Ya Karabük Üniversitesi son zamanlarda bayağı bir kendini geliştirdi, yetiştirdi diye e, takip ediyorum sosyal medyada. E, farklı illerden, farklı kültürlerden gelen öğrencilerin muhakkak ilimize katkısı büyük olacaktır. Üniversitemiz güzel.
Başarısı, kalitesi ben güzel görüyorum. Hocalar kaliteli, çalışıyorlar, öğretiyorlar bize.
Karabüklü olduğumuz için bu bizim için çok büyük bir gurur kaynağı ve şehrimize çok büyük bir değer katıyor.
yüzüncü yıl esnaflarımız olsun veyahut başka hani öğrenciler akın ediyor. Bu sayede Karabük'ümüze de bir gelir kapısı olmuş oluyor.
Karabük Üniversitesi'nin Türkiye'de o kadar eğitim, iyi eğitim veren üniversitelerin arasında on altıncı sırada olabilmesi gurur duyabileceğimiz ve güzel bir başarı.
Yani Karabük Üniversitesi'nin on altıncı sırada olması bence gayet güzel bir başarı.
Şimdi Karabük'ün değeri açısından festler falan onlar tabii artı işler. Yani hem tanıtım anlamıyla.
Bu başarıların daimi olmasını istiyoruz inşallah. Hepsine de başarılar dileriz.